Türkiye'nin çeşitli illerinde birçok markette satışa sunulan ürünleriyle dikkat çeken Malatya Pazarı Palancı firmasının kilogram fiyatı 190 lira olan cips kaplamalı yer fıstığı ürününün içeriğine bakacağız. Bir yer fıstığından ne olabilir ki diyenler için şaşırtıcı bir video olacağını önceden söyleyerek özellikle çocuklara yönelik zararlı renklendiriciler içeren bu ürünün detaylarına bakıyoruz. İlk olarak üründe mevzuat gereği beyan edilmesi zorunlu olan yer fıstığı oranının beyan edilmediğini söyleyelim. Üründe yer fıstığının yüzeyinde kullanılan cips kaplamasında kullanılan kızartma yağının içeriği de aynı şekilde beyan edilmezken aroma arttırıcı katkı maddeleri açıkça açıklanmayarak E kodlarıyla geçiştiriliyor. Firmanın Carrefour'sa başta olmak üzere birçok markette rahatça satmaya devam ettiği bu üründe aroma arttırıcı olarak monosodyum glutamat, disodyum guanilat ve disodyum inosinat isimli katkı maddeleri bulunuyor. Bu aroma arttırıcı kimyasalları içeren ürün bunun yanında çocukların dikkat ve aktiviteleri üstünde olumsuz etkileri bulunan iki farklı azo boya yani petro bazlı sentetik renklendirici içeriyor. Ürün içeriğinde E110 koduyla geçiştirilen Sunset Yellow FCF ve E102 koduyla geçiştirilen tartrazin ismindeki sarı ve turuncu renk veren ve çocukların sağlığına olumsuz yönde etkisi bulunduğu bilinen zararlı azo boyalar yer alıyor. Süslü paketlerde, geleneksel süsü verilmiş reyonlarda Malatya'nın ismini kullanıp sattıkları ürünlerin içeriği merdiven altı üretim yapan herhangi bir firmadan pek de farklı gözükmüyor. Firmanın açık açık yazmaya çekindiği katkı maddeleri ise sunulan ürünlerin seviyesini ve tüketiciye gösterilen özeni de gözler önüne seriyor.